İnanıyor musunuz? Valla ister inanın ister inanmayın. Türkiye'nin önde gelen astroloji uzmanlarından biriyle konuştum ve bana her burcun kendine özel güçleri olduğunu söyledi. Bakalım sizin özel gücünüz neymiş? Koç. Ateşe hükmetmek. Onlardaki sonsuz cesaret kendilerinden başka pek çok kişi için de ateşleyici olmaktadır. Çevrelerine ilham veren bir peri misali rol model olurlar. Olayların sorumluluğunu üstlenmekten ve yeni girişimlerde bulunmaktan kaçınmamaları başarılı olmalarında en önemli anahtardır. Boğa. Büyü yapabilmek. Ya siyahtır ya beyaz. Nettir. Dikkatini toplayabilme özelliği had safhadadır. Sahip olma duygusu onların yaşam gerçekleridir. Risk misk dinlemez. Bir şeyi kafasına koyduğunda bir boğa misali inat eder ve istediğini alana kadar o mücadelesinden asla vazgeçmez. İkizler, şekil değiştirmek. İkili kişilikleri onları değişken bir yapıya sokmaktadır. Yaptıkları her şeyde çoğu zaman kafaları karışıktır. Fakat bu çoklu kişilik özellikleri onlara olayların olası tüm sonuçlarını tahmin etmelerine, buna göre mantıklı ve bilinçli karar vermelerine olanak sağlar. Muhteşem zihinsel kabiliyetleri vardır. Ortama kolaylıkla adapte olabilme özellikleri de kendi dünyalarında onlara rahatlık sağlar. Yengeç, şifa dağıtabilmek. Sahip oldukları en önemli yetenek sınırların ötesindeki sevgileri ve ilgileridir. Başkalarını onlardan daha iyi tanımak ve ruhlarının derinlerine inebilmek gibi. Empatik açıdan çok gelişmişlerdir. Güçlü ön sezileri onları diğer insanların görüş ve duygularına duyarlı hale getirir. Aslan, üstün kuvvet. Sağlam iradeleri sayesinde gerek mental gerekse fiziksel olarak yıkılmayan bir yapıya sahiplerdir. Kimse onlarla veya sevdikleriyle uğraşmaya cesaret edemez. Çünkü görünmez koruma kalkanı oluştururlar. Mükemmel bir lider olma özellikleri ormanların kralı olan aslandan gelmektedir. Eğer bir aslanın sabrını taşırmaya çalışırsanız kendinize kaçacak delik arayın. Başak, ölümsüzlük. Başaklar devamlı analitik düşünüp planlı oldukları için her bir ihtimalin sonucunu mükemmelleştirene kadar konfor alanlarını terk etmezler. Kendi akıllarıyla yarış içindedirler. Becerilerini geliştirme şansı elde ettikleri için meydan okumaya bayılırlar. Kısacası bir adım atmadan on adım ötesini planlayıp hiçbir şeye rastgele atılmazlar. Terazi, düşünceleri okumak. Her şeyde denge ararlar. Hayatta karşılaştıkları engelleri tartma mekanizmalarından geçirip çözmede uzmandırlar. En güçlü zihinsel yetenekleri ise insanları kitap gibi okuyabilmeleridir. Hatalar yaparken bile çekinmeden söyler ve onları kurtarmak için ellerinden geleni yaparlar. Ve teraziler her zaman iyi bir arabulucu olmuşlardır. Akrep, zihni kontrol etmek. Akreplerin en önemli yetenekleri her insanın iradesini bükebilecekleri manipülasyon güçlerine sahip olmalarıdır. Kendi fikirlerini insanlara adeta bir zehir gibi empoze etme konusunda ustadırlar. Yaptıkları hataları ve seçtikleri tercihleri bir öğretmen gibi görürler ve bunları kendilerini iyileştirmek için kullanırlar. Delici bakışları vardır ve yeri geldiğinde kullanmaktan çekinmezler. Akrep konuşuyor, doğru hepsi. Yay, ışınlanmak. Tükenmek bilmeyen enerjileri en büyük silahıdır. İhtişamlı ruhları da onları maceracı bir kişiliğe sürükler. Yayların canını sıkmak zordur çünkü her durumda kendilerini eğlendirecek bir şey bulmayı becerirler. Özgürlük Kilit vurulması imkansızdır. Çünkü sonsuz keşfetme arzularıyla yanıp tutuşurlar. Oğlak, görünmez olmak. Çalışkan bir arıdaki hırsın vücut bulmuş halidir. Profesyonel bir disiplin rutinine sahiplerdir. Hayatlarını hedefleri üzerine inşa ederler. Zaman kaybı onların asla taviz veremeyeceği bir konudur. Karşısındaki insandan yeterli verimi alamayınca görünmez olmaktan başka çare bulamazlar. Çoğu kişiyle kimyalarının uyuşması zordur. Ancak uyuştukları kişilerin de hayatına azim ve istikrar aşılarlar. Kova, geleceği görebilmek. Zodyak'ın bilgiçleridir. Aklı duyguların önüne koyan bir matematiği benimsemişlerdir. Çözüm odaklı değerlendirme mekanizmaları onların geleceği rahatlıkla öngörmelerini sağlar. E çoğu bilim insanının da burcunun kova olması rastlantı olmasa gerek. Ayrıyetten ön yargısız ve hümanist özelliklerinin baskın olması da burçlar arası barış elçisi unvanını almasına olanak sağlamıştır. Balık, gerçekliği değiştirebilmek. Sınırsız hayal gücüne sahiptirler. Bu hayal gücünü isterlerse yaratıcı alanda, isterlerse de gerçeklerden soyutlanmak için kullanabilirler. Yaşadıkları hayat ile akıllarındaki hayat arasında uçurum yaratabilecek derecede yeteneklilerdir. Dışarıdan cam kadar kırılgan dursalar da tüm olumsuzluklarla yüzleşmek için güçleri vardır. Ve bu gücü de sevdiklerine olan inançlarından alırlar. Aramızda kalıyor.